Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte arkadaşlar bugün sizinle birlikte bugün sizinle birlikte arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Şey yeni sezon geldi yani. Arkadaşlar şu an Brawl Pass almaya doğru Brawl Pass alacağım. Bekleyin. Arkadaşlar mailimi keserim. Oraya montaj atarım. Burada giriş yapmadan oyna diyoruz. Onu Supercell'de bağlamadım arkadaşlar. Şu an çok hızlı bir şekilde Brawl Pass almak istiyorum. Albay Raf'ı alamayacağım. Şu an otuz kademe değilim ama Brawl Pass'i alacağım. Evet, Daryl'ın kostümünü alacağım. Evet. Yeni sezon geldi. Geldi bildiğim kadarıyla. Hop arkadaşlar yeni görevlerimiz gelmiş. Şöyle kutumuzu açalım. Ama internet ya. Hah geldi. Neyse. Şimdi arkadaşlar görevlerden kasacağız. Görev. Ama görev verin arkadaşlar. Hasar ver Poco ile iyileş. Poco ile iyileşi yapalım arkadaşlar. Bu görevi yapacağım arkadaşlar. Hatta isterseniz yapıp geleyim. Neyse. Gerek yok. Biraz yapalım. Ben bunu yapıp da gelirim arkadaşlar. Ama ilk önce biraz oynayalım. Ne oldu, ben nasıl öldüm ya? Sadece iyileşmeye oynayacağım. Vursana bana bir. Ya abi o kadar da değil. Vur bana sadece. <laughs> Vur bana. Ben arkadaşlar bunu keseyim lan. Dur dur kesiyorum ben burayı. Arkadaşlar devam ki arkadaşlar yüz yetmiş taşı biriktirdim. Şöyle arkadaşlar alacağım. Evet, ismimi de renkli yapacağım ve kulübümüze gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar şöyle bir alalım biz Brawl Pass'imizi. Şöyle bunu görmek istiyoruz. Bunu görmek istersiniz. Başla. Uf, şu Brawl Pass'i çok seviyorum ya. Arkadaşlar çok iyi bir şekilde Brawl Pass'imiz geldi. Üf, çok iyi ya. Çok iyi ya. Şu Daryl'ın kostümünü alacağım. İlk baştaki ilk baştakileri alacağım da. Abicim ne oldu? Hah geldi. Bakalım ne kadar iyiymiş. Güzel güzel. Bir tane mega kutu beş yazdı.
Açmayacağım arkadaşlar tabi. Albay Raf'a kadar şey yapacağım. Şimdi ismimi renkli yapma zamanı. Ha, ismim renkli olmuş zaten. Ad rengini buradan istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Senelere yak evimden. Oğlum şarkıya taktım kafayı ya. Arkadaşlar böyle. Oğlum çok iyi ya. Bu, bunu hissedemezsiniz. Bu şeyi hissedemezsiniz arkadaşlar. Bu pesim açık. Yeni kostümümüze bakalım. Daryl'ın. Daryl neredesin Daryl? Daryl nerede lan bizim? Lan bizim Daryl nerede? Daryl? Ha buradaymış. Evimden uzak. Önümlere dalda. Oğlum çok iyi ya. Bir tane arkadaşımı çağırmak istiyorum. Kuzenimi çağıracağım. Brawl Pass aldım diyeceğim. Kuzenim arkadaşlar bu benim. Benim. Çok iyi ya. Arkadaşlar üç sezondur biriktiriyorum. Nasıl üç sezon diyebileceksiniz. Ben yanlışlıkla iki sezondan da seksen taş aldım. Yani bir sezon daha gerekti. Bir sezon daha gerekti. Şey Brawl Pass almam için aldım. Şimdi dur. Bekleyin arkadaşlar, yazıyorum şimdi. Lan. Brawl Pass aldım. Brawl Pass aldım. Ne ya? Kardeşim. Allah Allah, tamam oynayalım, gel Nazlı. Abi çok iyi ya. Çok sevdim ben bunu. Arkadaşlar böyle Albay Raf'ı alınca çıldıracağım. Hem de kostümü de alacağım tabii ki. Kostümü de şeyde var. En sonda. Abi şu an beni gören var ya çıldırır, adam Brawl Pass aldı diye. Abi herkes Brawl Pass alıyordu. Ben de şey yaptım. Biriktirmeye başladım. Şimdi aldım. Abi şuna bak, atışlarına bak.
Arkadaşlar bunun atışları çok iyiymiş. Bir de ellerini özürlü gibi açıyor ellerini. Hop. Selamun aleyküm kardeşler. Dur gitme. Benim adam niye özürlü ya? Allah seni öldürürüm ben. Öldürürüm seni. Şu an oyun biraz kasıyor, o yüzden gitmedim yanına. Piper'ın yanına gitmeyelim, kaçar. Yanıma mı geleceksin? Yanıma mı geleceksin o şeyle? Ha kaçtı. Allah cezanızı versin topuk. Topuk, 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 topuk. Evinden uzak. Lan kaç. Lan internet, internet. İnternet gitti. İnternet çöktü, internet çöktü, internet çöktü. İnternet çöktü, internet çöktü. İnternet çöktü. Ha tamam, oldu, oldu, oldu. Güzel. Lan internet. Lan internetim yok. Ha bekle. Geliyor oraya. Ne oluyor lan? Abi. İnternet. Tamam geldim. Orada bir mevzu mu var? Orada bir mevzu mu var? Var mı orada bir mevzu? Mevzu bende kardeş. Benim adam niye özürlü gibi duruyor ya? <laughs> Çok saçma. Evinden uzak. Nereye gidiyorsun acaba? Öyle nereye gidebilirsin? Bizim, bizimkinin kucağına düştün ki sen. Hop bitti. Kazandık. Bu çok iyi. Değil mi ya? Çok iyi lan. Bir kutumuz vardı. Çok iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay.